Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Farming Simulator'ın diğer bölümleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Siz yokken yine demiştim arkadaşlar, ben yine kasılırım diye oynarım demiştim arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi oynadım ve yeni, yeni bir şeyler denemek istedim arkadaşlar. Hemen siz yokken bu tarlaları falan ben aldım arkadaşlar hemen.
Yok abi değil, çalıştığımız yerde.
Kolay gelsin ya,
Getirdi falan
Arkadaşlar şunu bir düzeltelim. Oh. Ah arkadaşlar ya. Arkadaşlar nereden tıkandı, bizim araba varmış ya. Neyse arkadaşlar, siz yokken hemen TikTok videoma da gidebilirsiniz eğer gördüyseniz. Şimdi veremeyeceğim linkini falan filan. Arkadaşlar hemen görüyorsunuz, ben şu biçeri yeni biçer almıştım arkadaşlar. Ne, ne yaptım biliyor musunuz? Aldım şu on birinci tarlayı sürdüm. Ondan sonra arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz?
Ve şu an günün için yani bir tane cam yapsak, cam değil mi? Gül de topladım etrafında gül de
Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar, gittim şu kaçıncı kaç numaralı arkadaşlar, üç numaralı tarlayı, orası büyüdü. Orayı e, ektim, şey yaptım, çimledim falan filan arkadaşlar. Ondan sonra bak yanındaki şu bir numarayı da arkadaşlar pamuk ektim. Bak gördüğünüz gibi yani bir top olduğumuza göre arkadaşlar hemen aşağıya satın alacağım arkadaşlar. Nereye arkadaşlar? Mesela pamuk. Pamuk olmuş mu arkadaşlar? Hala büyüyor anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar yani yeni bir şeycikler denedik falan filan. Yani ne bileyim arkadaşlar, güzel bir şey yapmaya çalıştım. Ee, hadi bakalım. İnşallah güzel şeyler yaparız arkadaşlar ya. İnşallah güzel bir e, şeye başarı ve adım atarız arkadaşlar. Bakalım, buna sağlam bir like istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Dostlar arkadaşlar buna eğer üç bin, üç bin like'ı geçmezse arkadaşlar video yok yani. Üçüncü bölüm yok. Arkadaşlar onu bokan yani gerçekten. Yani öyle söyleyeyim artık, yeter artık, ciğerimize kadar bitti o kadar da videomuzu sizlere ben sana satayım. Ya bıktırdınız amına ya. Vallahi insanın YouTuber olmak istediğini bıraktınız. Ben ne zaman YouTuber olacağım bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım? Sizin için o kadar para yatırdım arkadaşlar. Bakın para, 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 bak para deyince insanlara geliyor ya işte. Para yatırdım arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Param olmasaydı bu oyunu nasıl alacaktım? Ha? Hadi arkadaşlar oyuna başlar başlamaz hemen bir yatırım yaptım arkadaşlar. Zaten bu oyunu önceden biliyordum.
Önceden oynadıydım arkadaşlar. Ama işte başkasından oynadıydım arkadaşlar. O yüzden ağzına sıçayım böyle oyun var ya, yemin ediyorum ne kadar uğraştırıcı olduğu için. Şuradaki çok hoşuma gitti lan. Şuradaki şey var arkadaşlar, dönüyor. Bu arada arkadaşlar Sasuke'ye falan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize like'lar gönderiyorum. Amına koyayım bunun nasıl bir şey la, tövbe tövbe.
Bir de gül yani gülleri
Ağzıma küfür çıkar arkadaşlar ya, bu ne?
Ben
Bu arada arkadaşlar oraya editleyebiliriz yani YouTube kanalıma çok bakmayabilirsiniz bu videodan sonra arkadaşlar. Yani birazcık koyla moduna kırınca arkadaşlar insanın ağzı yani yani görmemişsiniz, duymazsınız. Tamam mı? Zaten duymazsınız arkadaşlar yani. En az arka, en az tankerli olanı aldım zaten. Bol tankerli olsaydı arkadaşlar ben boku yerdim. O yüzden arkadaşlar güzel bir önlem aldık.
Ya böyle oğlum bütün zaten yani. Böyle demez ya arkadaşlar yani kardeşim yemiş yemiş yemiş.
Kardeşim geliyor.
Ne yapıyorsun?
Efendim.
O zaman hem de işini istiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben şu an var ya o kadar
Arkadaşlar var ya çok garip bir şey oluyor.
Ama sen
Burada arkadaşlar üç tane biçerimiz var. Arkadaşlar inşallah benim planımı anlatayım arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Tamam arkadaşlar şunu biraz topladım.
Arkadaşlar bakın.
Elma da topladım bir tane. Halledeceğiz kardeşim. Elmalarımızı yiyorlar ama rahat olun arkadaşlar, toplayacağız biz.
Bu nasıl lan?
Ve şu an için yani bir tane cam yapsak.
Anlamadım. La bu oyuna bir şey olmuş arkadaşlar ya.
Cam değil mi? Gül de topladım, etrafını gül de yapacağım. Buradan da zaten buradan camları bir şeyler yaparak bir şeyler yapacağız buradan arkadaşlar.
Ne olmuş lan arkadaşlar, oyuna bir kafayı yemiş. Arkadaşlar şunu orada tarlaları ben mi satın alayım abi?
Naruto! Efendim? Gel. Ben bir temel alıp geleceğim. Temel, temeli bu değilmiş. Ben bu.
Abi var ya.
Oğlum evimin bir tanesini yaptım.
Abi on iki nolu ve arkadaşlar.
Bekleyin.
Arkadaşlar Naruto'yu o zaman buraya kırıyorum kardeşim.
Şunları bir satın alayım arkadaşlar.
Tamam. Şurayı bir kıralım.
Oo iyi para lan. Arkadaşlar şu pamuğu aldık arkadaşlar.
Abi burayı bitirme arkadaşım.
on iki on üç numaralar arkadaşlar.
Evi yok güzel bir ev yapmaya çalışacağım.
Alacağım, tam da istedim arkadaşlar.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Orada arkadaşlar on iki numaraya arpa ekeceğim.
Her şey değiştiren millet.
Diyeceksin.
Evet arkadaşlar ne sandınız ya?
Herkesin Herkes.
Arkadaşlar vallahi arpa billahi arpa ekeceğim arkadaşlar.
Ben
Diğerini de çiğ falan işte
Abi kardeşim ne ya?
Gel Sasuke.
arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim şeyim nerede arkadaşlar? Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan şuraya. Mebzarı takıt lan. Allah Allah. Mebzarı nerede karıcak kalıyor. Arkadaşlar vallahi billahi hayır rezil etti ya. Arkadaşlar hemen gideyim şuraya bir arpa ekeyim geleyim arkadaşlar. Yani arpa ekilmesi lazım. Şuraya arkadaşlar buğdaylar bayağı bir çoğalttım arkadaşlar. Birazcık da mısır ekledik arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar hemen yirmi sene sebebi arkadaşlar şey oldu arkadaşlar, neydi onun adı ya? Orada arkadaşlar biçerleri sattım arkadaşlar. Satma yerine satamadım. Orada arkadaşlar. Bakın. Araçları şu Dark Blue Flex'te satabiliyorsunuz arkadaşlar ama ben niye satamadım bilmiyorum. Şey diyor arkadaşlar. Şu e, şeyin yanına gittim arkadaşlar. Burada ürünleri satabilirsiniz diyor. E, ben arkadaşlar şeyimi satmak istiyorum. Neydi lan? Senin ağzına sıçtım ya. Gerizekalı. Lan gerizekalı. Buradan mı çıkmıyorsun? Çık lan. Şurada koydum. La bu ne la, Afgan müziği gibi ya. Gerizekalı mısınız ya? Be hale bu ne oğlum? Salak mısınız lan? Arkadaşlar yemin ederim var ya çok değişik. Televizyonlar reklamlar çok şey. Arkadaşlar yemin ederim çok şey. Değişik. Arkadaşlar vallahi şimdi ağzımı çok fena bozacağım ya. Ağzımı sıçtım bir de. Bir de bir şundan şu ineklere bakalım orada arkadaşlar. Orada arkadaşlar inek aldım. Nasıl? Arkadaşlar vallahi büyük yaptık ya. Buraya takılırsan sen ağzını sıçardım bu arada genel olarak. Genel olarak arkadaşlar orada burası da alınacak, Allah belanı versin. Orada bizim şeyimiz yok muydu arkadaşlar ya? Bizim pulluk yok mu arkadaşlar? Ben bir bakayım arkadaşlar ya.
Öyle
Bizim pulluk var mı abi? Pulluk pulluk.
dostlar, ama ve lakin gerçekten yaratıcılık konusunda bayağı kötüyüm.
Bir bu var. Ee, bakayım abi. Bir var. Ee, bir e, bak ne var abi?
Yani hiçbir şey bulamadım. O yüzden biraz komik bir şey yapacağım dostlar.
Abi bizim hiçbir bokumuz yoktur.
Fransız dedim mi dostlar? Fransızlar bildiğiniz gibi genelde zenci oluyorlar.
Abi ben güzel bir mibzer alıysam.
O yüzden buradan ana karakterimiz, bu arada Vural Junior'da sanırım bunu seçmiştik dostlar.
Bu nedir lan?
Ama ve lakin bunu seçeceğiz. Evet, bu sefer bunu seçelim.
kaç doksan dörtümüz.
Bu kez dostlar Fransız olduğu için bu tarz bir karakter düzenleyeceğiz.
Abi bu ne? Bu yüzden sahne kalak mı abi? Bu nasıl bir şeydir ya?
Şunu düzenleyeceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü hani artık zamanı gelmişler bile. Çok uzun ara verdik. Hızlı bir şekilde yeni futbolcumuzu dostlar futbol camiasına başlayacağız.
Abi ben bunu alıysam. Kala buraya. Abi. Abi ana ben niye aldım la? Ya bu var ya. Ana ben gerizekalı mıyım lan? Onun adı nedir?
Şöyle bir şey yapacağım. Umarım komik gelmez size.
Dur bakayım lan. Bu nedir? Kanal sekiz yüz aksi katek süper.
Ronaldinho dostlar. Ronaldinho. Tek bunu kullanacağız.
Arkadaşlar onu ben hemen bir satayım fiyat.
Evet, Ronaldinho diye okunacak. Ronaldinho olacak ismi.
Ak süpermiş. Sonu süperle bitiyor lan.
Artık bilmiyorum kim koymuş aileden ama Ronaldinho Fransız futbolcumuzun adı bu olacak dostlar.
Hayır. Arkadaşlar bulabilir miyiz ki? Ya ha, buldum gerizekalı.
Soy isim kullanmak istemiyoruz. Aa, soy isim kullanmadan oldu.
Tövbe yürü git lan.
Ne olsun lan o?
Gerizekalı.
Ronaldinho.
Arkadaşlar.
Ronaldinho.
Saklediğini görüyorsunuz baba.
Ronaldinho Junior.
Abi şuraya gayet tarlaya dokun değilsin.
Ronaldinho Ronaldinho.
Bak şimdi.
Ya
Lan dur pamuk ekme lan beni.
ne olsa seksen yirmi dört
La bu nasıl zıplar ya? Arkadaşlar böyle zıplar göremiyor arkadaşlar ya. Böyle zıplar ne olur arkadaşlar? Ben gideyim arkadaşlar. Yeni bir, bir bizer alayım arkadaşlar. Bir bizer. Hemen arkadaşlar şuradan e, bir bizere basıyoruz arkadaşlar.
Gelişmişti. Dünya Kupası görüyor muyuz çok merak ediyorum. Çünkü yirmi dört yılda bir dediğim gibi Dünya Kupası var.
Hemen arkadaşlar şuradan güzelini alıyoruz arkadaşlar.
Acaba sonraki yıl oyuncu kariyerinde bu var mı bilmiyorum, beraber göreceğiz.
altı metremiş la oğlum. O ne lan?
Forma adı J R olmasın bu arada, forma adı Ronaldinho.
Ula bu var ya hiç akamıyordur o.
Ha, şöyle dostlar, forma adımızı yazdım.
On sekiz kilometreymiş. Vallahi tam benimle kayıyor.
Ronaldinho forma numarası e, ne oynasak ya da forvet mi olalım ya?
Böyle şey. Arkadaşlar ben hemen şunu alıyorum arkadaşlar.
Forma numaramızı biz on yapalım.
Bu daha güzeldir lan.
Böyle kanat falan da oynayabiliriz aslında ama şimdi bizim on sekiz yaşında olmamız lazım.
La bu nasıl şeydir arkadaşlar?
Hemen dostlar.
Hemen gidip şu marketten alacağım arkadaşlar.
Hemen
Bu arada arkadaşlar bu yüz doksan liralık H P'dir. O yüzden arkadaşlar yetmiş iki altmış mı? Ya benim amcamın motoru da seksen yetmiş beş mi? Benim benim amcam bundan abi amcanın ağzını açar mı ki la? <clears throat> La kaç basıyor ki benim amcamın motoru? seksen seksen yetmiş beş yetmiş iki altmış la bu ne amına koyayım? Ya bu nasıl bir şeydir lan? Vallahi ağzıma bozduruyor le. Vallahi billahi dünyadan bıktırdınız lan. Vallahi var ya. Ağzımızda bozduruyorsunuz ha.
Bilmiyorum ama bir tane oyun var ya böyle birinci şahıstan bakmalı
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bak gerizekalı bir şey demeyeceğiz. Neyine izin vermeyin ya. Arkadaşlar orada iki kere küfür ettim. Kusura bakmayın duymalara gelmesi. Arkadaşlar oradan oradan geçme. O, o tankeri ben orada kaldıracağım. Bekle sen. Bak arkadaşlar burada yem katıyordum da. Sonra da öğrendim arkadaşlar. Hmm. Ya pamuğu da kocaman koymuşsunuz ya. Allah'ım yarabbim bizim şu geriye kalı işçinin sorumluluğu.
Bakıyorum. İşaret.
Ya bu ne lan?
İşaret. Hemen kendimize şöyle güzel renkli bir krampon ayarlayalım.
Bu bizi alıyor mu lan?
Renkli kramponlar bence oyun içerisinde gerçekten çok tatlı duruyor.
Almıyormuş lan.
Hem de fark yaratıyor. Normal, kırmızı, sarı, sarı sarı.
La arpa yapacağız gerizekalı ya.
Farklı
Arkadaşlar bu arada şey biliyor muyum lan?
Bu güzel duruyor.
Ya arkadaşlar o tekrardan bursaydı arkadaşlar muhteşem olurdu ya.
Ya bu güzel ya. Tamam, bu güzel duracak. Eldiven falan kullanmayacağız. Bileklik kullanalım mı?
Hmm.
Bileklik aslında kullanabiliriz.
Da dalga mı kaç?
Bir tane yine kramponumuzla uyumlu sol ayağı hazır mıyız?
Kubralandı.
Dur bakayım. Sol, evet, sola taktık.
Hiçbir yere kubralanmamış bu namın.
Uy, baksana güzel görünüyor. Enteresan şeyler yaşayacağız gibi hissediyorum ama dur bakalım.
Kasada deldi. Ne? Neresi kasada deldi?
Gerçekten biraz heyecanlıyım.
İşlendi mi?
Çorapları nasıl ayarlayalım?
Lan yere katam.
Yüksek mi olsun? O yüksek olsun ya şöyle.
Bak arkadaşlar şu arpamı buğday olacak arkadaşlar.
Bakayım. Yüksek olsun, yüksek yüksek. Gel buraya.
Oradan ben bir fena buğday alırım arkadaşlar. Ondan sonra callak bullak yaparız. Oo oğlum bir milyonu nereden yedi lan? Oğlum şunu doldurmak bile bir milyon sana oğlum bu dünyanın parasını aldı lan. Oğlum benim var elli beş milyon kattım lan buna. Lan kazıklandık lan. Ya bu nedir lan? Kafa yedik lan. Bir buraya balya yapacağım. Hayvanları vereceğim. Gerizekalıları ya. Gerizekalı dönsene ya. Bir nazik nazik. Ana gitme.
Bu ne? Lan yürü git lan. Ağzına sıçtım.
Oyunu yani arayüzden farklı seslendirmeleri var.
Bak lan.
Aslında o yüzden böyle biliyorsunuz dostlar şimdi o kalitede vardır. Birkaç tanesini bilmiyorum.
Ben değil, insan yapay zeka değil. Lütfen sadece beni tutukluyor.
Hissettiğini tekrar çalışkan güzel rüyalara sonsuz kabuslar.
Arkadaşlar nasıl direkt yakıma başladık arkadaşlar.
Bomba imha modu ve arkadaşlarımızla savaşabileceğimiz modun dışında böyle koca kafa modu var. Bir tane heyecan atmalar modu var.
Ne oldu lan? Gerizekalılar.
Battle Royale var.
Anne oğlum hiç arpa yok lan.
Bildiğiniz böyle dönüşüyorsunuz falan.
Aa, arpa varmış lan şurada.
Silah kullanımı ve dönüşüp böyle vücutlarıyla saldıran oyuncular var.
La o patates falandır lan.
Bu tarz eğlenceli modları da bulunuyor.
Yok lan arpaymış.
Ama dostlar tabii ki en önemli içerik P V E hikaye modu.
Şurada. Olmuş lan bir sikeyim.
P V E modunda dostlar arkadaşlarımızla birlikte zafer kurduktan sonra dünyayı istila eden varlıklarla savaşıyoruz.
Arkadaşlar yemin ediyorum.
Ve size şöyle bir şey söyleyeyim dostlar, buradaki hikayenin tamamı Türkçe dublaj. Yani her şeyi Türkçe bir şekilde oynayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki oyun bu kadar dolu ama benim bilgisayarım kaldırır.
Arkadaşlar çok garibiz.
Düşük sistemlerin bile açabileceği şekilde optimize edilmiş bir oyun dostlar.
Bakayım lan.
Yani bilgisayarın özellikleri düşük, bu oyunu kaldırır.
Bakayım on dört dakika kalmış la, bu nedir?
Daha fazla
La bilmiyorum arkadaşlar, ben hiç yazık kullanmayacağım.
aklınızda bulunsun. Ama dostlar açıklamada aşağıda
Bu büyük müdür? Daha tarla duruyor la, bu nedir? Vallahi billahi bir tarlada arpa yakacağım ya.
dostlar bir video T V'nin üzerinde bir ödül havuzu var. Bilginiz olsun. Bunun dışında farklı çekilişler ve etkinlikler oyun içerisinde dostlar sizleri bekliyor.
Arkadaşlar iki tane yedekten bir tanemiz olsun dedim. Lan onunla bununla takmakla uğraşmayalım.
Haydi
Arkadaşlarım John Deere'ymiş. En düşük kabas değil arkadaşlar. Şu iki tane makine aldım.
Kendimize bir tane dostlar ne kadar yapamasak da yani çok güzel bir base'imiz olsun.
Bu New Holland'ın gerici halesini sattım arkadaşlar.
Kanalı var. Bizde mesela kayma var.
Bir tane seksen beşlik bin litrelik aldım arkadaşlar.
Tırnak yiyenler ve biz şakık yağ var.
Bir tane de bundan aldım maşallah. <laughs> Nazar değmesin.
Osman
Arkadaşlar bunlardan aldık da ben bunu niye almışım?
Sakin ol. Sakin ol. Buradayım.
Bunu satacağım altı yüz sekiz G.
Sakin ol. Buradayım. Bunu Ronaldo yapmış.
Onu ben bir satayım arkadaşlar.
Asker olayı olan başında mı yapmıştı galiba ya ben söylemedim.
altı yüz sekiz G satayım lan.
Böyle arkadaşlar biraz biraz havalı olsa güzel olur ya.
Valla yok mu?
Biraz havalı olsa güzel olur ya.
Ha, buradaymış.
<laughs> Çok kötü o. Aslında böyle dans etmeyi falan da seviyor olabilir.
Çakıttan ağzına sıçtım. O uzun zamandır orada duruyor arkadaşlar. Ben buna bindim.
Bunu yapalım.
Ne Holland'ımız burada arkadaşlar. Onda tarla yapıyorduk.
Anladın mı? Kendi galiba böyle.
Hmm.
Bunu
Hayır.
devam edelim.
Arkadaşlar bu kadar, bu bölüm sonuna gelen. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Şu an.
Görüşürüz, bay bay. O da arkadaşlar oyunlara da başlayacak, ata da başlayacak, siz merak etmeyin.
Vardı bence. Oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi oldu.
La bu nedir lan?
Mezar.